Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aziz ve muhterem seyircilerimiz, kainatın başlangıcından nihayetine, yaratılışındaki tüm amaçlar ister genel olarak olsun, yani zerrat, nebatat, bitkiler, hayvanat, hayvanlar, ister genel olaraktan yaratılan her şey olsun, başlangıcından bitişine kadar, sonuna kadar, iptidasından intihasına kadar, gerekse de özel manada sorumlu olan cinler ve insanlar açısından olsun, acizane bana sorsalar deseler ki, kainatın bu manada bir özetini yapabilir misin? Yani kainatı bir fabrika olarak düşünecek olursak veya kainatı genel olarak bir ağaç olarak düşünecek olursak, bu kainat fa- fabrikasının neticesi nedir? Bu kainat fabrikası ne üretiyor? Veya kainatı dediğimiz gibi bir ağaç olarak farz edersek, bu kainat ağacında üretilmek istenen şey nedir denilse, yani kısacası tüm kainatın mahsulatı, neticesi, sonucu, nihayeti, ürünü nedir denilse inanınız, hiç mübalağa etmeden bir cümle ile rahatlıkla bunu ifade edebilirim. İşte o da Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin, Allah kendilerinden razı olsun, otuzuncu Söz adlı eserinin üçüncü noktasında bu manayı izah ediyor. Buradan inşallah sizlerle beraber müzakere etmeye çalışacağım. İşin özeti ruhu şurasıdır. Şurasıdır. İşte şu bir cümle. Tahavvulat-ı zerratın, zerrelerin hareketleri. Yani kainatın başlangıcına baktığımız zaman aslında her şeyin temelde tek bir şeyden. Mesela genel olarak fizik kanunlarına göre diyelim ki Big Bang teorisi deniliyor. Yani büyük bir patlama. Tabii bir proje neticesinde planlı, programlı, hesaplı, kitaplı, rastgele değil. Bir tohum bile, bir yumurta bile, bir çekirdek bile patlarken tesadüfen olmuyor. İçinden civciv çıkıyor, ağaç çıkıyor vesaire. Onun gibi ister Big Bang neticesinde patlama sonucu olsun, zerrelerdeki o hareket, dönüşüm, halden hale, tavırdan tavıra, vaziyetten vaziyete dönüşüm. İsterse de kainatın başlangıcındaki dört madde, toprak, hava, su ve ateş. Baktığınız zaman yani hidrojen, oksijen, karbon ve azot. Temel olaraktan varlıkların veya yumurta, tohum ve çekirdek. Yani kainatın başlangıcındaki oluşumlar tek bir şeyden bu neticede üç ve dört maddenin bir dereceki derece içindeki atomların, yani maddenin şimdiki ifadeyle en küçük parçası olan atom, Kur'an'ın ifadesiyle ve asgara min zalik, atomun da en küçük parçası olan Bediüzzaman'ın ifadesiyle esir maddesi, o esir maddesinde meydana gelen tüm değişimler. Aslında şu da çok düşündürücü, şu da çok düşündürücü, cümleyi tamamlayamadık ama tamamlamaya çalışacağız. Noktaya kadar olan kısım aslında. Fakat bu üçüncü noktayı genişçe de Zamanın süresi içerisinde el almaya çalışacağız. Mesela bir insan on yedi yıl üniversiteyle birlikte on yedi yıl eğitim görüyor. Üniversiteyi bitirdiği zaman diyelim ki bilemediniz bir dalda ihtisas sahibi oluyor. Yani o dalın da belki içerisinde çok dalları, budakları vardır ama diyelim ki bir dalda herhangi bir şeyi çok iyi yapıyor. Herhangi bir şey. Yani diyelim ki çok şahane farklı bir civata yapıyor. Çok şahane bir şekilde e, diyelim ki elbise yapıyor, yemek yapıyor vesaire. Mezun olduğu okuluna göre. Çok iyi bir hatip vesaire. Ama baktığınız zaman zerreler, atomlar bir şeyi yapmıyor ki. Kainatta bulunan her şeyi yapıyor. Bir insan bile bir şey yapabilmek için diyelim ki üniversiteye kadar on yedi yıl eğitim gerekirken atomlara baktığınız zaman hiçbir eğitimi yok. Nereye girerse şekerin içine giriyor, tatlı oluyor. Acının içerisine giriyor, acı oluyor. Hangi şekle? Yani renk, görüntü, ses olarak. Mehmet'in sesi oluyor farklı, Ahmet'in sesi oluyor farklı. Sesler dünyasında, renkler dünyasında, tatlar. Yani maddenin içerisindeki oluşumlar içerisinde ne olunması gerekiyorsa bakıyorsunuz ki her şey oluyor. Diğer bir ifadeyle öyle ki Cenab-ı Hak bir şeyden her şeyi, her şeyden de bir şeyi yaratıyor. Yani bakıyorsunuz bir atom, bir şey, her şey oluyor. Bir yani diyelim ki tek bir maddeden, dediğim gibi tohum, yumurta, çekirdek gibi bir maddeden veya toprak gibi bir maddeden içinden bakıyorsunuz her çeşit, envai çeşit. Renkte, kokuda, tatta, boyutta farklı farklı. Aynı yan yana biberler. Biri ince uzun, biri top, biri acı, biri tatlı, biri kırmızı. Ki ona göre sıralayın yani kaç çeşit olduğunu. İşte zerrelerdeki bu tahavvül, bu değişim, dönüşüm, halden hale değişim. Yani tahavvülat-ı zerratın ve zihayat cisimlerde, hayat sahibi cisimlerde bir kere okuyup ondan sonra inşallah detayına gelelim. Tahavvülat-ı zerratın ve zihayat cisimlerde zerrat harekatının binler hikmetlerinden bir hikmeti dahil. Ki bu temel hikmet, zerreleri nurlandırmak. İşte üzerinde durmam gereken nokta bu. Yani bütün varlıklar diyelim ki herhangi bir şekil almamış, herhangi bir vaziyet almamış. Hayat olan zihayat dediğimiz hayat sahibi cisimlerde o zerrelerin hareketlerinin birçok hikmetleri var. Ama o hikmetlerden bir hikmet dahil ki en önemli hikmet zerrelerin nurlandırmak, nurlandırmaktır. Yani adeta şekilsiz, mahiyetsiz, özelliksiz, hüviyetsiz, karanlık bir vaziyette olan madde ona giriyor, nurlanıyor. Onu örnekle izah etmeye çalışacağım. Ve alem-i uhreviye, ahiret binasına layık zerreler olmak için hayattar ve manidar olmaktır. Şöyle, Bunu Bediüzzaman Hazretleri otuz ikinci sözde olsun, başka yerlerde de olsun şöyle de ifade ediyor. Mesela bunlar içerisinde bir derece kainatın Cenab-ı Hak çekirdeği mesabesinde olaraktan kalbi yaratıyor. Kalbi, kalbi de aynı zamanda kendi yaratıcılığının, yaratıcılığının bir makesi, bir mazharı, bir tecelli yeri yaratıyor. Diğer bir ifadeyle kainattaki o manevi alemleri insanın kalbi temsil ederken adeta insanın diğer bir vücudunun çekirdeği olan ona acbu zenep deniliyor, kuyruk sokumu deniliyor. O kuyruk sokumu vücut çürüse bile Cenab-ı Hak onun çekirdeğinden de cesedi yaratıyor. Kalp çekirdeğinden ki ayne-i Samet'tir. Cenab-ı Hakk'ın Samet isminin aynesidir. Kalp çekirdeğinden bütün manevi alemleri yaratırken, yaratırken beden çekirdeği olan acb-ı zenep'ten de bütün kainatın özü ve hülasası olan insanın bedenini yaratıyor. Yani diğer bir ifadeyle kainatı süzdüğümüz zaman ondan hayat çıkacak. Hayatı süzdüğümüz zaman ondan insan hayatı çıkacak. Ve kısacası insan çıkacak. İnsanı süzdüğünüz zaman oradan manevi olarak bütün kainat on sekiz bin alemi ihtiva edecek olaraktan ondan insan kalbi çıkacak. İnsan kalbi de Cenab-ı Hakk'ın sanatının bir derece tecellisinin makesi ve aynası. Yani bu manada hem Cenab-ı Hakk'ın o isimlerinin nurlanmasında, münevver olmasında, hem cami, kapsamlı mahiyeti ihtiva, ihtiva etmesi cihetiyle kalp böylece bu manada maneviyat dünyasının bir çekirdeği. Maddiyat dünyasında da onu temsil eden cesedin de çürümesinden sonraki onun çekirdeği ise kuyruk sokumu dediğimiz acb-ı zenep, işte Cenab-ı Hak ondan da böylece cesedi, maddeyi yaratmış oluyor. Yani kainat fabrikası, kainat fabrikası, özelde dünya fabrikasına giren varlıklar öbür taraftan nurlanmış olarak çıkıyor. Bir taraftan atom olarak giriyor, öbür taraftan nurlanmış olarak çıkıyor. Yine dediğim gibi genelde kainat çapında olsun, özelde dünya özelinde olsun. Varlıklar fabrikanın bir kanalından girip öbür kanalından çıkarken o zerreler nurlanmış olarak çıkıyor. Burada böyle anlaşılsın diye sürçülisan edersek affola, bir latifeyle bunu izah edelim. Babanın oğlu üniversiteyi bitiriyor. Makine mühendisliğini bitiriyor. Bitirince çocuğuna diyor ki evladım diyor, devletin işinde, başkasının özel işinde çalışacağını, bizim sucuk fabrikamız var, gel bu sucuk fabrikasında çalış diyor. Çocuk da olur diyor. Bak evladım, zamanla daha iyi öğrenirsin ama sucuğun nasıl yapılacağını bak ben sana o şekilde öğreteyim. Bak yavrum, burada büyükbaş hayvanı alırsın, burada kesersin, burada derisini yüzersin, burada etini kemiğinden ayırırsın, burada kıyma yaparsın, burada baharat yaparsın.
En sonunda da makineye takar, oradan da bağırsaklardan, bumbardan da böylece sucuğu oluşturmuş olursun. Zor değil yavrum. Anladın mı yavrum? Anladım. Evladım sormak istediğin varsa şimdiden sor. Deyince çocuk diyor ki baba anladım anladım da diyor. Şimdi buradan inek gidiyor, oradan sucuk çıkıyor. Peki oradan sucuğu versek baba, buradan inek çıkar mı? Tabii baba maşallah iyi anlamışsın oğlum diyeceğim şu. Yani kainat fabrikasında veya dünya makinasında, fabrikasında tabiri caizse buradan inek, kaba, odun, kütük, atom, bitki, hayvan olarak giden giren varlıklar öbür taraftan nurlanmış olarak ebedi ahiret hayatı için adeta ister sucuk gıdası de, sucuklu yemek de, isterse de ahirete cennete münasip gıdalar de o şekilde çıkmış oluyor. Ama tabii bu arada defolu çıkanlar da var. Onlar da cehennem içerisinde yerini almış oluyor. Ve böylece nurlanmış olarak, zulmetli olarak olanlar cehenneme boşalıyor. Karanlıklı olarak. Yani nurlanmamış olanlar. O zerreler giriyor, hayatlar ve manidar çıkıyor ya bir anlamda nurlanıyor çünkü. Alem-i uhreviye binasına layık zerreler olmak için hayatlar ve manidar olmaktır. Ama bununla beraber nurlanmayanlar, alem-i ahirete uygun, layık, liyakat kesbetmiş zerreler olmayanlar, dolayısıyla hayatlı ve manalı, anlamlı bir manayı ifade etmeyenler zulmat içerisinde defolu olaraktan, de, def edilmiş, de, defolmuş olaraktan, defolu mal olaraktan onlar da cehenneme boşalıyor. Onun için bütün kainattaki amaç, dediğim gibi kainattaki geneldeki zerreler, özeldeki insan ve cin sorumlu yükümlü olduğu içindir ki, gerek dünya makinasına ve fabrikasına, gerekse de kainat fabrikasına girdikleri zaman ya nurani olarak ki asıl odur. O zerrelerin nurlanması, cennete liyakat kesbetmesi, ahirete liyakat kesbetmesi ve böylece o kemali, tekamülü, mükemmelliği elde etmesi içindir. Onun için girmiş oluyor varlıklar bu dünya makinasının içerisine. Onun için yine kainatı, kainatı bir ağaca benzetirsek, ağaç niçin ekilir malumunuz? Meyvesi için ekilir. İşte kainat ağacının en mükemmel meyvesi insandır. Artık onun yaprakları, çiçekleri, dalları, budakları diğer atomlar, cansız varlıklar, bitkiler, hayvanlar olarak nitelendirebilirsiniz. Allah kainat ağacını ondan insan meyvesi elde etmek için, insan meyvesi elde etmek için yaratmıştır. İnsanın için yaratmıştır. O da nurlanması içindir. Zulmani bir vaziyetten kurtulup iman ile, ibadet ile, taat ile, kendisini intisap ve mensubiyet ile, bağlılık ile gerek kalp alemi, manevi dünyasını temsil eden kalp alemiyle, gerekse de maddi dünyasını temsil eden ceset dünyası ile nurlanarak bu alemden gidip ebedi ahiret alemine liyakat kesbetmesi. Layık zerreler olaraktan hayattar olması çünkü. Cennette her şey taşıyla, tabiri caizse toprağıyla, ağacıyla, hayvanıyla her şey hayattardır. Nasıl mı? Yani bir taşa desen, bir ağaca desen, meyveyi bana getir desen, herhangi bir şeye söylesen her şey hayattar olduğu içindir ki orada hayatsız, cansız yok. Cansız hiçbir şey yok. Orada bir de lafı da anlıyor, sözü de anlıyor. Bana şunu getir desen aynen getiriyor hizmetçi gibi. Her şey hayattar olduğu için ve manidar bir haşa tersi yönüyle anlamsızlık yok, manasızlık yok. Her şey manidar, manayı ifade ettiği, hayatı ifade ettiği içindir ki her şey orada canlı, sözü anlıyor ve hizmetine koşuyor, emri anlayıp yerine getirmiş oluyor. İşte bütün bunların odak noktası insanla beraber, insanla beraber, kalp dünyası ve ceset dünyasıyla beraber insanın içerisine girmiş olan zerrelerin nurlanmasıdır. Ne gibi? Yine Bediüzzaman'ın ifadesine göre bir elma yiyen zat o manayla ifade eder ki elma yiyen ve elhamdülillah diyen bir elma yiyor ve üzerine elhamdülillah diyor. O manayı ifade eder ki o elhamdülillah, affedersiniz o yenilen elma kazurat oluyor, gübre oluyor. Ama onun üzerine söylenen elhamdülillah ebedi ahiret hayatında ebedi elma oluyor. O kadar ebedi ki bir elmayı yedi elhamdülillah dedi. Elhamdülillah. Fikir, zikir, şükür. Başta Bismillah, zikir. Ortada elhamdülillah, sonda elhamdülillah, şükür. Ortada o nimeti bize veren Rabbimize karşı düşünmek ise tefekkürdür. Şimdi elhamdülillah dedi. O bir tane elmanın üzerine söylenen elhamdülillah, kainatta yaratılan ilk elmadan son elmaya kadar ne kadar elma varsa hepsinden daha çoktur çünkü ebedidir. Çünkü bakidir, çünkü cennete liyakat kesbetmiştir, nuranidir, hayattardır ve manalı ve anlamlıdır, anlamlıdır. Artık o elhamdülillah, o ahirete giden o elma değil, elmanın üzerine söylenmiş olan elhamdülillah'tır. O elhamdülillah ahirete gidiyor. Niye? Çünkü o elmayı yiyerekten o elmanın nurlanmasına, hayattar olmasına, cennete liyakat kesbetmesine sebep oluyor. İnsan da öyle değil mi? İşte insan da cesedini burada bırakıp gidiyor. İşte ahirete insanın aksettirmiş olduğu o üzerine söylenen elhamdülillah veya o insan hücrelerinin, maddi ve manevi yapısının, iç dünyasının, iç dünyasının, duygularının, dış dünyasının zerre, atom, hücre, element vesaire. Bütün bunların nurlanmasıyla ebedi alemde nurlu olarak, oraya liyakat kesbetmiş olarak, hayatlı ve anlamlı olaraktan gitmiş olmasını ifade ediyor. İşte Takdir edeceksiniz ki hakikaten bütün alemin yaratılması genelde, özelde insan ve sorumlu cinlerin yaratılmasındaki asıl amaç işte budur, bu cümle. Bu cümleyi bir daha ifade edelim. Tahavvulat-ı zerratın ve zihayat cisimlerde zerrat harekatının binler hikmetlerinden bir hikmeti dahi zerreleri nurlandırmaktır. Ve alem-i uhreviye binasına layık zerreler olmak için hayattar ve manidar olmaktır. Güya cismi hayvani, yani o hayvan cismi, canlılık hali, ceset, beden ve insani ve insan bedeni cismi, ister hayvanın olsun, yani hayvan genel ifadeyle canlılara, ister insanın cismi olsun, hatta nebati, ister bitkisel olsun. Terbiye dersini almak için gelenlere bir misafirhane, bir kışla, bir mektep hükmündedir ki camit zerreler ona girerler, nurlanırlar. İşte bu da ikinci bir aşama. Yani demek ki varlıklar aynı şekilde Allah'ın Rab ismiyle, Kur'an-ı Kerim'de Allah isminden sonra dokuz yüz kadar Rab ismi gelir. Rab da mürebbi demektir, terbiye eden demektir. Böylece yine genelde kainat fabrikasında, özelde dünya fabrikasında o makinaya, fabrikaya giren zerreler, atomlar vesaire adeta orada bir misafirhane gibi, bir kışla bir mektep gibi eğitim görüyor. Terbiyeden geçiyor. Yani odun olarak giriyor, tabiri caizse anlaşılsın diye odun olarak giriyorsa çok şahane bir vitrin olarak çıkıyor. Sehpa masa olarak çıkıyor. Odun kütük. Beş kuruş etmez ton hesabı. Ama öbürü vitrin olarak çıkıyor, tane hesabı. Milyarlara değiyor. Bir de üstünde sanat varsa, işleme varsa, incelik varsa o zaman bir ona değer bile biçilemiyor. Yani bir de antika ise. Aynen onun gibi. Demek ki bu dünyanın aynı zamanda ikinci bir hususiyeti ki bu aynı nokta nurlanıyor. Zerreler de nurlanıyor, o hayatta olan şeyler de nurlanıyor. Nasıl? İşte bu dünya misafirhanesine, kışlasına girer, eğitim görüyor, talim görüyor. Misafirhanede terbiye oluyor. Mektepte eğitim görüyor, öğretim görüyor. İşte o cansız olan, şuursuz olan, bilinçsiz olan, anlayışsız olan o zerreler böylece o kışlaya, misafirhaneye, mektebe girerekten onlar da nurlanırlar. Ne gibi? Adeta bir talim ve talimata mazhar olurlar. Letafet peyda ederler. Birer vazifeyi görmekle alemi bekaya ve bütün eczasıyla hayattar olan dar-ı ahirete zerrat olmak için liyakat kesbederler. Demek ki sadece insan cennete liyakat kesbederek girmiyor, gitmiyor. Aynı şekilde insanla beraber ne kadar zerreler varsa, Müminin vücudunda o zerre cennete girerken nura, nurlanmış olarak giriyor. Kafirin vücudunda kafirle beraber zulmani olaraktan girmiş ve defol olmuş olduğundan dolayı cehenneme def edilmiş oluyor. Böylece bütün mesele onun o nurani bir şekilde nurlanması, nuraniyet kesbetmesi, insanla beraber o zerrelerin atomlarında o nurlu özelliği bir derece elde etmiş olmasıdır. İşin özeti, ruhu tamamen başta bu cümle ve o cümleyi izah eden, ifade eden ikinci cümle. Ve onu da açıklayan aynı zamanda bu üç cümlelik mana kainatı ve dünyayı, insanın ve varlıkların yaratılmasını adeta özetlemiş oluyor. Bu üç cümle ile demek ki insan kendisine sorsa, ki sorması da gerekir. Ben kimim, nereden geliyorum, nereye gideceğim, benim bu dünyadaki vazifem nedir, beni gönderen kimdir, beni gönderen niçin göndermiştir, benim bu dünyadaki vazifem nedir, beni gönderen benden ne istemektedir, neden bu insanlar kısa bir süre içerisinde burada kalıp göçüp gidiyorlar, sürekli kalmıyorlar, geçici olarak var olup göçüyorlar. İşte bunların cevabını insan sorguladığı zaman karşısına çıkan bu bir cümle, akabindeki onu izah eden ikinci ve nasıl elde edildiğini ifade eden üçüncü cümle bu manayı bir derece hülasalandırmış oluyor. İşte insan böylece kainatın özü insan, insanın özü kalp ve cesedinin özü olan tohumu durumunda olan acb-ı zenep dediğimiz kuyruk sokumu, bütün bunlar bir manevi alemi temsil eden duyguların temsilcisi olan kalp, diğeri maddi dünyamızı temsil eden o kuyruk sokumu hem maddi hem manevi, hem makro alem hem mikro alemi temsilen bu dünyadan göçmüş gidiyorlar. Ahirete gitmiş oluyorlar. Amaç nedir? Nurlanmasıdır. Nurlanmış olarak gitmişse nurani olan o cennette o nurluluğunu ebediyen devam ediyor. Veya zulmani ise nurlanmamış ise küfür, cehalet, gaflet, dalalet, sefahat, rezalet, fuhuş ile de zulmete uğramış ise o zaman o da ebedi olaraktan defolu bir vaziyette def edilerekten, cennetten def edilerek bir yandan dünyadan da tasdiknamesini alaraktan o zulümat içerisinde nurlandırmadığı için o zulmat içerisinde bir ebedi cehennem hayatını da devam ettirmiş oluyorlar. Evet, özetleyecek olursak tekrar, tahavvulat-ı zerratın, bu zerredeki hareketlerin ve zihayat cisimlerde, yani hayat sahibi olan şeylerin cisimlerinde zerrat harekatının, o zerrelerin, atomların hareketlerinin binler hikmetlerinden bir hikmeti dahil zerreleri nurlandırmaktır. O atomları nurlandırmak. Ve alem-i uhreviye, ahiret aleminin binasına layık zerreler olmak için hayatlar ve manidar olmaktır.
Güya cismi hayvani ve insani, hatta nebati terbiye dersini almak için gelenlere bir misafirhane, bir kışla, bir mektep hükmündedir ki camit zerreler ona girerler. Nurlanırlar, adeta bir talim ve talimata mazhar olurlar. Letafet peyda ederler. O kaba olmuş olan o şeyler böylece bir latiflik, bir incelik, bir zarafet, bir nezafet elde ederler. Birer vazifeyi görmekle ki en ehemmiyetli bir vazife. Alemi bekaya ve bütün eczasıyla hayattar olan, bütün cüzleriyle hayatlı olan dar-ı ahirete zerrat olmak için liyakat kesbederler, layık olurlar. Kaba bir şekilde girip latif bir şekilde de böylece çıkmış olurlar. Bu otuzuncu sözün üçüncü noktasını inşallah detaylı bir şekilde ifade edeceğiz. Ama vurgulamak istediğim asıl birinci cümle, akabindeki ikinci ve üçüncü cümle işin ruhunu oluşturduğu içindir ki bunu tek başına özel olaraktan ele almaya çalıştım. Bundan sonrakini de inşallah devamıyla izah etmeye de çalışacağım. Saygı ve sevgilerimle.